Dremelle bozulan bir lambamız vardı, led. Onu kestik. Bunu düzleyeceğiz. Ve bunun içinde çiçek yetiştireceğiz. Şu an düzledik. Bunun bu parçası. Bunu güzel bir bitki dikelim. Öncelikle bunu buraya yapıştıralım. Sıcak silikonla silikonumuza yapıştırıyoruz. Sabit dursun diye. Kenarları dekoratif olsun diye taş yapıştıracağız. Hem dekorasyonu sağlayacak bu taşlar, hem de kenardan bunun düşmesini engelleyecek ve tutacak. İnce ve yassı taşların düşme ihtimali çok daha düşük oluyor ve iyi tutuyor. Salyangoz kabukları vardı. Onlardan bir dekorasyon yapalım. Tarladan topladığımız.
Bunları bitirdikten sonra akrilik boyayla biraz boyayalım. Siyaha biraz kırmızı katalım. Az bir miktar. Sonra bunları karıştıralım. Saksımızı bu renge boyayalım. Evet, bunu siyaha boyadık. Gelelim kenar dekorasyonlara. Etrafını akrilik boyanın altın rengiyle boyayacağız. Altın rengi çok güzel bir renk olarak düşecek diye düşünüyorum.
Şöyle bir saksı oluştu. Kurumaya bırakalım.
Ben özellikle kaktüs dikeceğim bir tane. O yüzden altını delik delmedim. Delme drenaj sorun çünkü eğer kaktüs değil de sürekli su gerektiren bir şey dikeceksek altına plastik olması gerek. Kağıt ıslanır çünkü. Buralara delik delmek gerekir. Ve onu da uygun bir kaba koymak gerekir arkadaşlar. Onu vurgulayayım. Ben arada bir şöyle birkaç damla sulama yeterli olacağı için kaktüse delik delmedim ve etraf kirlenmesin diye delik delmedim ve bu şekilde ayarladım. Buna bir de su bazlı taş vernik süreceğiz en dış kısmına. Su bazlı taş verniğimiz hazır. Bunu özellikle yıpranmasın diye ince bir tabak halinde sürmek lazım. Çok kalın sürersek görüntüsü boya özelliğini de biraz götürüyor gibi sanki. Tabi bu sırada tam kurumadığı için biraz acele ettik. Renkler de birbirine giriyor. Daha kuruması gerekiyordu aslında. Çok da girmedi. Güzel olacak gibi. Yavaş bir uygun boyama şekliyle, vernikleme şekliyle bunu da halledeceğiz.
Su bazlı taş verniğimizi ince bir yüzey halinde, tabaka halinde vurmaya çalıştık. Şimdi içerisine toprak koyup bitkimizi dikelim. Bir iki damla su damlattığımız zaman saksımız hazır hale geldi.